Fark yaratan bir şehir var. İnsanlarını mutlulukla, gururla, huzurla içine alan. Bu şehirde güven var. Günün her saatinde hissedilen bir güven. Bu şehirde sanat var. Sokaklardan yükselir melodiler. Her köşesinde sanatla buluşur insanlar. Bu şehirde birlik var. Yeri gelir tek bir ağızdan marş olur şehrin takımına. Yeri gelir gurur duyulacak başarılar olur yurduna. Zorlukları birlikte başarır insanları. Ve hayvanlar da mutludur bu şehirde. Sevgiyle bakılır onlara. Bu şehrin farkı var. Kurtuluşa ilk el veren şehirlerdendir bu şehir. Onurla yaşatır bağımsızlık mücadelesini daima. Ve geçmişinde imzası, geleceğinde izi olan bir başkanı var bu şehrin. Türkiye'nin Eskişehir'i var. Mutlu, gururlu, huzurlu.